Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim. Arkadaşlar önceden sulama için çekmiş olduğumuz tavaları bozuyoruz. Sürüm işi yapacağız. Bugün videomda size onu göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz makina kanal köteni diyoruz biz buna. Eski kanal kötenimiz bu bizim. Eskiden bu büyüktü. Şimdi küçük oldu. Bununla tavaları bozuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sürek işine başlayacağız. Görmüş olduğunuz makine arkadaşlar kanal köteni. Küçük kanal kötenimiz bu bizim. Bununla eskiden kanal çekiyorduk. Bu küçüldü artık. Ve bununla artık kanal çekmiyoruz. Böyle tava falan bozuyoruz. Tahliye kanalları vuruyoruz. Yani tahliye kanalı dediğimiz tarlanın alt tarafında oluşan çukurlara, çukur yerlere su göllenmesin diye bu küçük kanalı açıyor diye. Ve şöyle arkadaşlar körlemiş olduğumuz yer. Burada tava vardı. Bunu körledik. Tava dediğimiz yer arkadaşlar şöyle bir, burası yükseliyor. Yani yüksek. Burada bir çukuru var. Burada da bir çukuru var. Bura yüksek. Bu yan taraftaki hatlardan yüksek oluyor bu. Bu siyah gördüğünüz yerlerde sap kalmıştı. Çok aşırıydı. Mecburen onları yaktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tava yüksek yer. Bunu bozmamız lazım. Sürek düzgün çıksın diye arkadaşlar. Bu arada 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun herkese. Mübarek olsun arkadaşlar. Evet, bir de traktörle.